Ülkemizdeki enflasyon, dünyadaki enflasyondan dolayı insanlar güvenli bir yatırım harcadılar. Ben de onlardan biriyim. Ülkemdeki bankaların güvenli olduğunu düşünerek bir miktar para yatırdım. Tüm bankaların hisseleri de yükseldi bu süreçte. Yani %200 yapan da oldu, %220 yapan da oldu. Ama 12 Eylül günü eğer ne olduysa tüm bankalar, yani borsada işlem gören tüm bankalar 12 Eylül'ü 13'ünü bağlayan gün bir anda çakıldı. %10, %20, %30, yani %30 değer kaybettirdi. Akşam öğlen 4'ten ertesi gün sabah 10'a kadar %30 değer kaybettirdi insanlara banka hisseleri. Ben de bu mağdurlardan biriyim. Burada benim aklımdaki soru işareti şu. Şimdi biz ülkemizde en güvendiğimiz para kaynakları, işlem yaptığımız, yani borç istediğimiz, borç aldığımız, verdiğimiz yer bankalar. Bunlara güveniyoruz. Yani bu bize nasıl oldu? Bu %30'luk kaybı biz nasıl yaşadık ki şu andaki kayıplar %100'ü de geçti bankalarda. Yatırım yapan insanlar, yeni yatırımcılar yani. SPK bir anket yaptırır size. Yani yatırım firması aracılığıyla bir anket yaptırır size. Sizin yatırımcı profilinize göre size yatırım yaptırır. Eğer yatırımcı profiliniz uygun ise size o yatırımı yaptırır. Mesela gidip de bir futbol takımına yatırım yaptırmaz size yatırımcı profilinize göre ama bankalara yaptırır. Çünkü bankalar güvenli kurumdur der. Ama bugün bankalar maalesef küçük yatırımcıların hepsine ters takla attırdı. Çok büyük kayıplar içine girdi. Bu olay derin bir şekilde araştırılmalı ve benim gibi insanların mağduriyeti bir şekilde giderilmeli. Yani biz bugün borsamıza güvenemeyeceksek, ülkemizdeki bankalara güvenemeyeceksek hangi yatırım kurumuna güveneceğiz? Yani güvenilecek bir kurum kalmadı bizim için demek ki artık. Tüm yatırımcılara da geçmiş olsun diyorum. Yani tabiri caizse balık gibi avladılar bizi. Gözaltına alınan insanlar var. 6 kişi, 8 kişi gözaltına alınmış. Şimdi benim burada kaybettiğim 20 bin lira, 25 bin lira mevzu bahis değil. Ama burada gerçekten bildiğim, yani param enflasyon karşısında erimesin veya da işte bu dış yatırımlar var, insanın yaptığı dış yatırımlar. Param yabancı yerlere, kime gitti belli olmayan yerlere gitmesin diye borsaya yatıran, güvenen bankalara özellikle altını çiziyorum, güvenen insanlar var. Bunların paraları buhar oldu gitti.